Ben dermatolog doktor Fatma Yıldız. Leke tedavisinde şu anki teknolojiyle yapılabilecek en iyi şey tilyum lazerdir. Çünkü tilyum lazer cildinize zarar vermeden renk hücrelerini hedefler. Böylece cildinizde bir kabuklanma, yara bere olmadan renginizin açılmasını sağlar. Tilyum lazer yaptırmanın bir avantajı da işlemi yaptırıp hemen gündelik yaşantınıza dönebilirsiniz. İşlem seans seans yapılır. Her seansta yaklaşık yüzde on bir düzelme sağlıyoruz. Hedefimiz yüzde elli yüzde altmış düzelmelere gelmektir. Lekeleri tamamen yok etmek herkeste mümkün değildir. Öncesinde gelirseniz cildinize bakarak lekelerinizin yüzde kaç oranında azalabileceğini size söyleyebiliriz. Hoşça kalın.